Alper abi, ben Zeynep.
Ben de Batu.
İstanbul Adalar ilçesinde Büyükada Şehit Murat Yüksel İlkokulu'nda 4B sınıfında okuyoruz. Okulumuzun duvarlarında İstanbul adalarında yaşayan ya da geçici süreliğine konaklayan kuşların resimleri var.
Sizin kitaplarınız sayesinde birçok kuşu daha yakından tanımış oldum. Ayrıca okulumuzda birçok kuş dostu arkadaşımız var. Kuşlarla ilgili gözlemlerinizi bizlerle paylaşmanızı çok isteriz.
Okulumuza gelir misiniz?